Arkadaşlar, El İşi Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer zil butonunu aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolardan haberdar olursunuz. Instagram sayfam El İşi Sevdası 5 arkadaşlar. Beni bu hesaptan takip edebilirsiniz. Videolarımı, görsellerini bu sayfada bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın diyorum. Pek çok bebek örgüleri, bebek battaniye modelleri, tasarım lif modelleri bulunmakta. Kanalımda ziyaret edin diyorum. Ve bugün sizlerle çok hoş bir bere çalışması yapacağız arkadaşlar. Bonbon şekeri bere modeli. Bakın bu şekilde benim orta kalınlıkta bir ipim var. Bir de elimde olan bu şekilde bir yünüm var. Onları değerlendireceğim. Orta kalınlıkta bir ipim var diye bahsetmiştim. Bakın ikisinin de kalınlık derecesi aynı. Sizler de iki renk çalışma yaptığınızda iplerinizin kalınlık derecesinin dokusunun aynı olmasına dikkat edin. Beremiz de büyük boy olacak arkadaşlar. Şiş numaramda yine ipime uygun 4,5 milim şiş numarası kullanacağım. Beremiz büyük boy olacağını söylemiştim. Eğer küçük boy çalışmak isterseniz tabii ki küçük boy için de uygun bir model arkadaşlar desen olarak. Küçük boy çalışmak isterseniz yine bu bebeğinizin ya da çocuğunuzun baş çevresini ölçü alarak ipinize uygun tabii ki ipinize uygun çalışma yaparak da belirleyebilirsiniz berenizin sayısını. Şimdi biz lastik yapımıyla başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar 80 ilmek yaparak beremize başlıyoruz. Benim tabii ki ipim orta kalınlıkta. Eğer ipiniz kalınsa 70 ya da 74 yapmanız da yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde başlangıcımızı yapalım. Tabii ki bakın bu şekilde halka yaparak da başlayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa 80 ilmekle başlangıcımızı yapalım. Şimdi 80 ilmekle başladıktan sonra arkadaşlar düz bir düz bir ters örgümüzü, lastiğimizi çalışacağız. Ters örgü, düz örgü, ters örgü, düz örgü, ters örgü, düz örgü. Bu şekilde arkadaşlar ilk sıramızı bir ters bir düz örgü şeklinde çalışalım. Şimdi birinci sıramızı çalıştık arkadaşlar. Arka yüzünü çevirdikten sonra bakın bu şekilde düz, ters, düz, ters. Yine aynı şekilde düz örgü, düz örgü, ters örgü, ters örgü şeklinde lastik çalışması yapacağız. Düz örgü, ters örgü. Bu şekilde arkadaşlar toplamda Bakın 4 santim lastik çalışması yapalım. Şimdi lastiğimizi 4 santim çalıştıktan sonra diğer rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Diğer rengimizle düz örgümüzü çalışıyoruz. Bakın bu şekilde düz örgü yapıyoruz. 80 ilmekle başlamıştık arkadaşlar. 80 ilmekle başlamıştık. Eğer berenizin biraz salaş durmasını istiyorsanız 10 olabilir, 90 ile devam edebilirsiniz üst bölümü. Ben 6 ilmek ara ara artıracağım. Toplamda 86 ilmekle üst bölümü devam edeceğim. Yine tekrar ediyorum. Eğer salaş durmasını isterseniz 10 ilmek daha artırabilirsiniz. Artırma işlemini de göstereceğim. Bakın arkadaşlar bu şekilde yine aynı ilmeğimi artırdım. Bakın bu şekilde düz örgüme devam ediyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Ara ara 6 ilmek artırın. Bakın bu şekilde artırmama devam ediyorum. Yani düz örgüme devam ediyorum. Toplamda 6 ilmek ara ara artıralım. Bu sıramızı bu şekilde çalışalım. Yani 86 ilmeğe ulaşalım ilk bu bölümde arkadaşlar. Şimdi 6 ilmek artırmamızı yaptık arkadaşlar. Düz örgümüzü çalıştık birinci sıramızda. İkinci sıramızda da bakın birinci ilmeğimi ters aldım. Örmeden aldım. Ters yüzden ters örgü çalışıyoruz. Arka yüzden ters örgü. Ön yüzden düz örgü, bu şekilde çalışalım. Toplamda arkadaşlar 3 sıra git gel yapacağız. Lastiğimizi 80 ilmekle başlamıştık. 6 ilmek artırma yaptık lastikten sonra 86 ilmekle üst bölümü devam edeceğiz. Eğer salaş durmasını isterseniz 90 ilmekle de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ön yüzden düz örgü, arka yüzden ters örgü olarak arkadaşlar toplamda 3 sıra git gel çalışalım bu rengimizle. Şimdi arkadaşlar 3 sıra git gel yaptıktan sonra diğer rengimize geçiyoruz. 3 ilmek ördükten sonra bakın 4. ilmeğimize 1, 2, 3, 4 ilmeğimi geçirdim ve bırakıyorum, söküyorum ta ki bu ilmeğe kadar. Daha sonra tekrar aynı şekilde 1, 2, 3. 3 düz örgü çalıştıktan sonra 4. de bakın 1, 2, 3, 4. 4. ilmekten geçirdim. Sökme işlemini yapıyorum.
Tekrar 3 ilmek düz örgü örüyorum. 1, 2, 3. Dördüncü ilmeğimi yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 bırakıyorum ve söküyorum. Tekrar 3 ilmek örüyorum. Arkadaşlar desenimiz bonbon şekeri 1, 2, 3, 4 örgü modeli. Daha önceki videolarımda bu deseni çalışmıştım. Açıklama bölümünde daha ayrıntılı izlemek isterseniz açıklama bölümünde linkini vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Birinci sıramızı bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. 3 düz örgü çalıştıktan sonra bir ilmeğimizi dördüncü bölümden çıkartıp sökme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde bonbon şekerini oluşturmuş olacağız. Birinci sıramızı bu şekilde çalışalım. Ön yüzden düz örgümüzü çalıştık arkadaşlar. Bakın modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi arka yüzden birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters örgü olarak devam ediyoruz. Bu şekilde bakın ters örgü, ters örgü, ön yüzden düz, arka yüzden ters örgümüze devam edelim. Evet, bir sıra git gel yaptık gri ipimizle. Bakın modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Bu şekilde iki kez daha git gel yapalım. Arkadaşlar toplamda gri ipimizde 3 kez git gel yapmış olacağız. Yani ön yüzden düz, arka yüzden ters örgü çalışmış olacağız. Düz örgü yapıyorum ön yüzden, arka yüzden de ters örgü olarak, yani bir düz bir ters örgü bir git gel oluyor arkadaşlar. Toplamda 3 sıra git gel olacak gri ipimizde. Bu şekilde çalışalım. Daha sonra diğer rengimize geçerken değişim yapacağız. Onu göstereceğim. Şimdi değişim yapacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Tam bu orta bölümden ilmek alacağız. Bakın tam bu orta bölümden. Yani bu 1, 2, 3. Bu 3 bölümü öreceğiz. Tam bu bölümden bu bölümden geçirerek yapacağız. Şimdi bir sıramı aldım. Bakın tam orta bölümdeyim. Evet. 1, 2, 3, 4. Dördüncüden, pardon, diğer rengimle yapacağım. Diğer rengimi alıyorum.
Tek renkle çalışabilirsiniz bu modeli arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bakın dördüncü bölümden bırakıyorum. Şimdi 3 düz öreceğim. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Kenar bölüm olduğu için bakın bu bölüm fazla belirginleşmedi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Dördüncü bölümden ipliğimi geçirdim. Dördüncü bölümden ipliğimi geçirdim. Bakın söküyorum. 3 düz örerek devam ediyorum. 1, 2, 3. Tekrar bakın orta bölümden 1, 2, 3, 4. Dördüncü bölümden ipliğimi geçirdim. Ve bunu bırakıp söküyorum. Bakın bu tam orta bölüme denk geliyor arkadaşlar. Üçünü öreceğiz. 1, 2, 3. Üçünü düz örgü örüyorum. 1, 2, 3. Bakın bu tam orta bölüme gelen bölümden 1, 2, şu şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4. Bakın dördüncü bölümdeki ipliğimi aldım. Ve bunu bırakıp söküyorum. Bir ilmeğimi bırakıp söktüm. Yine 3 düz örgüyle devam edeceğim. Bakın 1, 2, 3 bu ara bölüme denk gelen bölüm ortada. Düz örgüyle devam ediyorum. Tam orta bölüme gelen kısmı sökeceğim. Bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncü bölümden geçirdim. Bırakıyorum ve söküyorum. Tekrar düz örgüyle devam ediyorum. Bu sıramızı bu şekilde çalışalım arkadaşlar. Eğer daha detaylı görmek isterseniz bahsettiğim gibi bonbon şekeri örgü videom var. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ön yüzden düz örgümüze devam ettik arkadaşlar. Arka yüzden de ters örgümüze devam ediyoruz. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzden ters örgümüze devam ediyoruz. Ön yüzden düz örgü, arka yüzden ters örgü. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde örgümüz oluşuyor. Bonbon şekeri ilk sırada 3 sıra git gel yaptık. Daha sonra gri rengimize geçtik. Bakın 3 düz örüp bu ara bölümü sökerek alt bölümden ilmeğimizi aldık. Yine gri ipliğimize de 3 sıra git gel yaptıktan sonra bakın gri ipliğimizle gri ipliğimizle 3 kez git gel yaptıktan sonra bir üst rengimize geçtik. Daha sonra bu rengimizde de değişim yaptık. Bakın bunun ara bölümlerini, ara bölüme gelen bölümü 3 düz örgü ördük. Bu orta bölüme gelen bölümü sökerek devam ettik örgümüze.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde toplamda kaç sıra ördüğümü söylemek istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. sırada bakın 9 sıra ördükten sonra gri ipimle kesme işlemi yapacağım beremde. Bakın dikkat etmeniz gereken bu bölümü çalıştıktan sonra bakın bunların üst bölümlerine denk geliyor. Değişim yapıyoruz. Her seferinde her rengi geçtiğimizde değişim yapıyoruz arkadaşlar. Onu unutmayın. Bahsettiğim gibi bu şekilde bonbonlarımızı çalışalım. Daha sonra üst bölümde beremizi kesme işlemini yapacağım. Santimini de vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın lastik bölümüne kadar 15 santim. Yani bu şekilde lastik bölümüne kadar 15 santim çalışıyoruz. Evet, 4 sırada lastikle birlikte arkadaşlar toplamda 19 santim beremizin bu bölümü oluşturuyor. Yani toplam 15 santim çalışalım. Sayısını da verdim arkadaşlar. 9 sıra çalıştıktan sonra bakın bu bonbon şekerlerimizi saymıştık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra çalıştıktan sonra bakın 10. sırada 2 sıra git gel yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi lastik örgümüze devam edeceğiz. Yani 2 düz 2 ters şeklinde devam edeceğiz. Düz örgümü ördüm. Ters örgümü örüyorum. Düz örgü örüyorum. Kesme işlemi yapacağız arkadaşlar bu bölümlerimizde, üst bölümde. 2 düz 2 ters örgümüzü örelim. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz örgü örüyoruz. Tekrar 2 ters. Başa kadar arkadaşlar 2 ters 2 düz lastik örgüsü örelim bu üst bölümde. Şimdi arkadaşlar bir sıra 2 ters 2 düz çalıştık. Bakın bu şekilde lastik oluşturuyoruz üst bölüme. Herhangi bir kesme işlemi yapmadık. Bakın bu bonbon şekerinden sonra 2 sıra git gel yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bir sıra bu şekilde lastik çalışması yaptık. 2 ters 2 düz. Şimdi ters yüzden de aynı şekilde arkadaşlar Düzleri 2 düz, tersleri 2 ters şeklinde çalışıyoruz. 2 düz örgü, 2 ters örgü. 2 düz örgü, 2 ters örgü. Bu şekilde arkadaşlar toplamda 3 sıra git gel yapalım. Daha sonra bakacağız, bakalım yeterliyse kesme işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar 3 kez demiştim ama 2 kez yeterli olacak. 2 kez git gel yapalım lastik çalışmamızı. Şimdi eksiltmemize geçiyoruz. Arkadaşlar bütün hazır berelerde bu teknik kullanılıyor genellikle. Şimdi bakın eksiltmeye geçiyoruz. Düz ördüm. 2 ilmeği birlikte alıyorum bakın. Eksiltme yapmış oluyorum yani. Bakın 2 ilmeği birlikte alıyorum. Ters örgü öreceğim 2 ilmekle. Şimdi bakın düz örgü, 2 düz ilmeği, bakın 2 ters 2 düz örmüştük. Bu iki ilmeği birlikte toplayacağım. Düz örgü öreceğim. Düz ördüm. Bakın bu şekilde kesme işlemi yapmış oldum. Şimdi iki ilmeği ters öreceğim. Bu şekilde iki ilmeği aldım. Yani iki ters iki düz ilmeğimizi bir ters eksilterek arkadaşlar bir ters bir düz ilmeğe çeviriyoruz. İki ilmeği düz örgü örüyorum. Hem eksiltiyorum bakın. Eksilttim. Şimdi iki ters ilmeğim var sırada. O iki ters ilmeği bakın eksiltip ters örgü öreceğim. Düz örgü örüyorum. Eksiltiyorum. Ters örgü öreceğim. İki ilmeği birlikte toplayacağım. Yani başa kadar bu şekilde kesme işlemi yapıyoruz. Bakın iki düzü iki ilmeği birlikte örüyorum. Eksiltme yaptım. Bakın bu şekilde. Bakın düz örgü bir ilmeğe düştü. Ters örgü iki ters örgü bir ilmeğe düştü. Yani bakın bu şekilde eksiltme işlemini sona kadar uygulayalım. Yani bu iki ilmeği tek ilmeğe düşüreceğiz. Bu iki ilmeği tek ilmeğe düşüreceğiz. Tersi ters öreceğiz. Düzü düz örgü olarak öreceğiz. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. İki ters var önümüzde. Bakın iki tersi ters örgü olarak eksilteceğiz. Bir ilmeğe düşüreceğiz.
İki düz örgü, bakın iki düz örgüyü eksilterek bir ilmeğe düşürüyoruz. Tersi ters örüyoruz, düzü düz örüyoruz. Bakın eksilmiş bir şekilde üst bölüme devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde çalışalım. İlmeklerimizi bakın bu şekilde yarıya düşürmüş olduk arkadaşlar. Şimdi birinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Düz örgü, ters örgü, düz örgü, ters örgü, düz örgü, ters örgü, düz örgü, ters örgü. Yani arkadaşlar bakın iki ters iki düzlerimizi eksilterek bir ters bir düz örgüye çevirdik. Bu sırayı bir ters bir düz örgü olarak çalışalım. Bir sıra daha git gel yapıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Yani ters örgü, ters örgü, düz örgüyü düz örgü. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde eksiltmemizi tamamlamış olduk beremizin üst bölümünü. İlk başta bakın iki düz iki ters şeklinde lastik çalışması yaptık. Bakın bu bölümde eksiltme yaparak düz ilmeği, bakın iki düz ilmeği bir düz ilmeğe çevirdik. İki ters ilmeği bir ters ilmeğe çevirdik. İki sıra git gel yaparak da bir düz bir ters çalıştık. Bu şekilde beremizin üst bölümünü eksiltmesini tamamlamış olduk. Bütün hazır berelerde genellikle bu teknik kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi bu ilmeklerimi bir tığ ya da iğne yardımıyla iplik geçirip toplayacağım. Bakın bir tığ ya da iğne yardımıyla beremizin bütün ilmeklerinden ipliğimizi geçirerek büzgü yapacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar bakın ipliğimi geçirdim bu şekilde. Büzgümü alıyorum. Daha sonra yine ister tığ yardımıyla ister iğne yardımıyla dikme işlemine devam edeceğiz. Bakın bu yan bölümü dikeceğiz. Bu şekilde çaprazlama geçirerek son ilmeklerden arkadaşlar ben tığımla yapıyorum. Bahsettiğim gibi iğneyle de yapabilirsiniz. Evet, beremizin dikişini de tamamladık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi pomponumuzu yapacağız. Pomponu da arkadaşlar bu şekilde parmağıma 130 kez dolayarak yapacağım. Şimdi bu şekilde bağladım ortadan arkadaşlar. Aslında BİM'den pompon aparatı aldım ama eski el alışkanlığı bu sefer de elimle yapayım. İnşallah bir dahaki sefere pompon aparatıyla deneriz. Bu şekilde bağlayıp kenarlarını keseceğim ve pomponumu düzenleyeceğim. Pomponumuzu da geçirelim bu üst bölüme arkadaşlar. Bakın bu bölüme.
Evet, beremizi yakından görelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok hoş bonbon şekeri bir beremiz oldu. En son beremizi santimleyelim arkadaşlar. Bakın beremizin eni yaklaşık 22 santimetre arkadaşlar. Boyunu da ölçelim. Evet, boyumuz da 22 santimetre arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok hoş bir bonbon şekeri bere elde ettik. Umarım beğenirsiniz. Takıldığınız herhangi bir soruda yorum bölümünden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.